Bunlar ilk kesildiğinde çıkan yan dallar. Bunları ne yapıyoruz? Bu şekilde temizliyoruz. Şunun bak şimdi tabii içeri gidenleri ağacı rahatlatmak.
İçeri gidenleri mi alıyoruz? Gözler. Şunlar meyve gözü mü?
Bunlar tabii şunlar meyve gözü. Tamam mı?
Bir saniye, meyve gözünü
Yuvarlak olmasından mı anlıyoruz onları?
Evet bak şunlar bak.
Nedim Bey, meyve gözünü tekrar gösterir misin?
Şunlar meyve gözü.
Evet.
Onların şunlar bak şunlar da hayır normal sürgün yapacak gözler.
Çiçek. He.
Tamam.
Şimdi bunları ne yapıyoruz?
Gel buraya.
Bak şimdi mesela bu zamanında kesilmiş içe giden göze. Bu içe giden gözle budamada kesilmez. Devamlı dış.
Yanlış yönler.
Bizim yapmaya çalışacağımız şey ağacı dışa yaymak, değil mi?
Evet.
İçini ferahlatacağız.
Açma. Tabii tabii.
Armutla da aynı değil mi?
Ve şekil budaması olarak yani fidanlarda.
Evet.
İlk önce fidanın şeklini vermemiz lazım. Şimdi burada birinci kademe. Tamam mı?
En önemli yer ortası herhalde.
Şimdi ikinci, bunda bu zaten piramit şekli.
Tamam.
Kat kat veriliyor. Şimdi burada ne yapıyoruz? Yine bir kat yapmamız lazım.
Tamam.
Fakat tabii bu şey olarak tam düzgün olmasa da ne yapıyoruz? Böyle çıkartıyoruz. Burayı da şimdi yine dışa giden dallara dönüyoruz.
Anladım.
Bu şekilde bir ağaç açılsın. Eğer bu ağacı açmazsak çok şey dallar birbirine girer. Hava almaz.
Güneşlenmesi iyi olmaz.
Tabii. Bak bunu da buradan alalım.
Bunlar da uçurma yapıyor mu?
Ha, bunda şimdi bak.
Ne yapıyoruz?
Şöyle şunda
Yukarı gitsin değil mi?
tepeyi şöyle mesela şimdi bak.
Yok, o da bir piramit daha olacak.
Ana dalı.
Tabii.
1, 2, üçüncüyü de
Bu lider dalı.
Şimdi bak bir de burada mesela kesilmiş
buradan kestiğinde üçlü patlama yapacak.
He.
Evet.
böyle gelmiş mi?
Ha, o aslında normalde bu şekilde olacak.
Şimdi şu şöyle gelmiş.
Tamam.
Bunda şu tarafa doğru göz üzerinden kesiyoruz ki ağaç böyle gelsin.
En son kestiğimiz anladım.
Yani hep aynı tarafa gözden gitmesin diye.
Yani
Bu böyle gitmiş ya. Bu sefer de böyle gitsin diyor.
Tabii.
Anlaşıldı.
Dengede o.
Peki,
Yine uçlarından alıyoruz dışa değil mi? Dış gözden.
Tabii şu uçları alıyoruz ki
evet, tam soracaktım onu niye kesmediniz diye.
Armut varmış. Bunu koparmış. Şimdi bu istenmeyen.
Hangisini?
Ağaç en son kestiğim var ya.
Ben
yani şimdi şöyle bu dalları alıyoruz tepesini sürsün diyor. Fakat şu yan dalları şu almıyoruz. Neden almıyoruz? Bunlar sürmese de meyve gözü hazırlar yatar.
Evet.
Bir sonraki seneye.
Evet.
Mesela şu içeri doğru gitmiş. Bunları almayacağız.
normalde hocam da anlatır.
Hangileri? Hayır. Bu zaten şimdi bir ikinci kat oluyor.
Taş bir
Şimdi bu zaten bak şu şöyle büyüdü mü bu açacak.
Abi
Bunlar da açacak.
bunlar da
Bunlar.
normalde böyle taşlarla hafiften aşma yapma şey değil mi?
Şimdi bu zaten şimdi şöyle.
Sağlam. Normalde açarsan
Bak, ya şimdi bak.
Zor sorun, zor.
şey yapar.
Şimdi şöyle.
Yatarsa 45 lira şey falan yaparsa meyve gözüne daha fazla yer şey yapar.
Şimdi bak tamam da armutta fark etmiyor. Şimdi bu şöyle yapraklar falan yüklendiği zaman bu kendinden zaten biraz açılacak. Ve ne oluyor? Fidanda açıldığı gibi kalıyor.
Mesela. Gitgide mesela bu yukarıkilerde biraz şey oldu mu bunlar böyle açılacak.
Ben bazen çok attığı zaman böyle orta lider dala bağlıyorum abi.
Ha çok ha ne oluyor?
He, öyle yapıyorum mecbur.
Çok mesela böyle yan yanasa onları dallarla açabiliyoruz böyle.
Dedim abi bazen böyle kırılacak gibi oluyor. Yatıyor yan. Hemen şey yapıyorum, bağlıyorum.
Ama işte tabii o yani işte o neden o dalı dengeli kesilmezse mesela çok uzun olur, yük üstünde fazla olursa ne oluyor?
Ortaya lider dala doğru. Hani 45 derece çeviriyorum yani. Hı hı.
Çok yatıyor. Bu sefer kırılma şekli.
Aslında normal şekil ne biliyor musun? Mesela 1 2 üçlü ya bak.
Hı hı.
Şurada da 1 2 şu buradan çıkmayacaktı.
Orada. Şuradan.
Şuradan bir yerden çıkacaktı ki tam böyle piramit olurdu.
Ama şöyle az şimdi ama bir de şu mesela aslında şekil şey, tamam da şöyle üçlü de şekil verirken şuralarda aslında çok yakın olmayacak dallar.
Tam formu olurdu. Üçlü, üçlü, üçlü olurdu. Evet.
Neden? Bu yarın şiştiği zaman buradan böyle ayrılma durumu olabilir.
Birbirine çok yakın.
Kademeli olacak bıraktığın dallar. Aralarında mesela şöyle ara olacak.
Evet.
Yani şekil budamasında.
Serdal bak.
Sarmal olması lazım yani.
Tabii.
Üst üste geliyor diye alıyor.
Anladın mı? Üst üste.